Uzman Coin'den herkese merhaba. Bugün dört Ağustos Cuma. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Binance borsasının C F T C'nin açtığı davanın reddedilmesini talep edecek olmasının ardından benzer bir adım da Coinbase'den S E C karşısında geliyor. Coinbase Baş Hukuk Müşaviri Paul Grewal yaptığı açıklamada şirket olarak mahkemeden S E C'nin açtığı davanın düşürülmesini isteyeceklerini belirtti. Grewal, S E C'nin iddia ettiği gibi hiçbir zaman yatırım sözleşmesi satışı yapmadıklarını dile getirdi. Semafor tarafından yapılan A B D Adalet Bakanlığı yetkililerinin Binance borsasına dolandırıcılık davası açmayı düşündükleri haberine şirket C E O'su Zhao'dan bir tepki daha geldi. C Z, Elon Musk'ın geçtiğimiz sene Kasım ayında attığı bir tweet'i retweet etti. Musk bu tweetinde Semafor'un en büyük bağışçısının Sam Bankman-Fried olduğunu, bu durumunda onu şirketin sahibi yaptığını belirtmişti. A B D'nin en büyük kripto para borsası konumundaki Coinbase, S E C tarafından açılan davaya rağmen yılın ikinci çeyreğinde beklentileri aştı. Borsa yedi yüz sekiz milyon dolar gelir elde etti. Ancak şirketin kripto işlem hacminde ise düşüş oldu. İlk çeyrekte yüz kırk beş milyar dolar olan işlem hacmi bu çeyrekte ise yüzde otuz yedilik düşüşle doksan iki milyar dolara indi. Curve kurucusu Michael Egorov, protokolün hacklenmesinin ardından başladığı Curve token satışlarına devam ediyor. Egorov dün de toplamda otuz dört milyon token satışı yaptı. Satışların dört yatırımcıya yapıldığı görüldü. Egorov şu ana kadar toplamda yüz altı milyon adet Curve satarken yaklaşık kırk iki milyon dolar elde etti. Metaverse platformu Sandbox, staking süreçleri için K Y C olarak da bilinen müşterini tanı dönemini başlattığını açıkladı. Hong Kong merkezli şirket bu sayede staking'e katılan ya da kazançlarını almak isteyen kullanıcıların kimlik bilgilerinin açık olmasını sağlayacak. Sandbox'ın kendi token'ı olan Sand, S E C tarafından yatırım sözleşmesi statüsünde sayılmıştı.